Herkese merhaba. Bu videoda çekilişe katılanların arasında iki ayrı kazanan seçeceğiz. Bunun için de random.org web sitesini kullanacağız. Zaten karşımızda şu an açık. Toplamda 6813 kişi katıldı çekilişe. Bazı katılanlar hem hediye sepetine hem de Ergo Bebeğe yazılanlar oldu. Bazı kişiler birden fazla yorum yazanlar oldu. Onların hepsi kontrol edildi. Sadece ben değil, İlhan da kontrol etti, eşim de kontrol etti. Ve toplamda 1884 kişi Ergo Baby taşıyıcı için katıldı ve 4929 kişi ise hediye sepeti için katıldı. İlk önce hediye sepetini çekeceğiz. Kamerada şöyle elimi alayım şimdi. Şuraya da yazacağız şimdi. 4929. Hadi basıyorum. 2493. Şimdi spreadsheet'e gidelim. 2493. Moda Aşkı. Şurada sıradan da bulalım. 2493 Moda Aşkı. Yorumunu da bulalım. YouTube'a gidelim. Şuraya yapıştıralım. Moda Aşkı hediye sepeti diye yazmış. Tebrik ederim Moda Aşkı. Şimdi de Ergo Baby taşıyıcı için çekeceğiz. 1884 1743 1743 Elif Alpören. <laughs> Buradan da bulalım. Elif Alpören. Onu da bulalım. Tebrik ederim Elif. Onun da yorumunu bulalım YouTube'dan. Elif Alperen yazmış. 6 aylık hamileyim. Ben de sizin gibi bebeğimi kucağımda taşımak istiyorum. Araba almam, ana kucağa alırım diyordum. İnşallah kısmet bana çıkar. Videolarını severek takip ediyorum. İstanbul'da yaşıyorum bu arada. Sevgiler. Kutlarım Elifciğim. Ergo Baby taşıyıcı sana gidiyor. 6 aylık hamileymişsin. Bebeğini bol bol güzel günlerde taşırsın inşallah. Kazananlar lütfen 3 gün içinde YouTube üzerinden bana mesaj atarak iletişim bilgilerinizi göndermenizi bekleyeceğim. Yoksa çekilişi maalesef tekrarlamak zorunda kalacağım. O yüzden lütfen YouTube üzerinden bana hemencecik mesaj atın. Bekliyor olacağım. Katılan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Ve yarın akşamki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.